Selam arkadaşlar. Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün kızlarımla birlikte irmik helvası yapacağız. Yanında bir kızımız vardı, İlayda'mız. Onu daha önce söylemiştim sizlere. İlayda'mızın elinden irmik helvası yapacağız bugün. Aynur'da çay içeceğiz. Ocağımızın altını yaktık.
Ben anlatayım mı?
Şöyle anlat.
2 yemek kaşığı dolusu tereyağını eriteceğiz başta.
Sen İlayda yap, hem anlat hem konuş. Ben de bu tarafta mutfağımızı temizleyeyim. Yemek yedik bu arada arkadaşlar. Ben mutfağımı temizleyeyim. İlayda da helvamızı yapsın. Şöyle koyup gidiyorum. Şu kapağını şuraya koyayım sana. Hı. İstiyorsan altını kıs, istiyorsan aç bu tarafta. Ocağı. Bugün Aynur'a kuzeni gelecekmiş. O da poğaça yaptı. Kuzeni de salata yapacakmış. Biz de helva yapıyoruz. Yine kız kıza bir sohbet edeceğiz. Aşağı ineceğiz biraz sonra. Bu arada da yatsı ezanı okunuyor. Aziz Allah şefaat versin. Yemek yap, yemek ye. Mutfağı toparla. Derken akşama ettik.
Şimdi tereyağı eridi. Üzerine 2 su bardağı irmiği ekliyoruz.
Bunu orta ateşte 3 dakika kavuracağız.
Geçenlerde İlayda yapmış. İrmik helvasını getirmişti bize arkadaşlar. Çok beğendim. Gerçekten eli de çok lezzetli maşallah.
Teşekkür ederim abla.
Rica ederim canım. Bugün yine telefon ettim. İlayda böyle etmem böyle. O da sağ olsun hemen geldi. Hem yemek yedik hem sohbet ettik. Toparladık. Ben mutfağı temizleyeyim. Sen de yap İlayda dedi.
Helvayı kavurduk. 3 dakika orta ateşte. Sonra altını kısıkta 3-4 dakika daha kavurduk. Kavrulduktan sonra üzerine 1,5 su bardağı toz şeker koyuyoruz. Bu şekilde de yaklaşık 4-5 dakika daha kavuracağız. Orta ateşte kavurduktan sonra isteyen, yani tercihe göre ceviz de ekleyip o şekilde kavurabilir.
Bizim cevizimiz yoktu.
Bittiği için. <laughs> Bu sefer cevizsiz yapacağız.
Biz ceviz ekledik.
Biraz açıyorum altını.
Ben de şöyle çayımızı demledim. Biz çay içmeye gideceğiz aslında Aynur'a. Ama eşim her gün çay içtiği için ona koca bir demlik her gün çay yapıyoruz. Onu da demledik. Bu arada ben de mutfağı temizledim. Mutfakta işimiz bitti. Rengi dönüyor değil mi yavaş yavaş?
Hı hı.
Bunu sürekli karıştırmak lazım. Kısık ateşte mi şimdi?
Evet, yani biraz ortaya yakın.
Ben şunları şurada İlayda. Bugün İlayda'ya yamaklık yapacağım. Etrafını toparlayayım. Bakalım kalsın burada.
Ben de bir yandan saati kontrol edeyim. Tam dakikasına göre yapıyorum ben.
Sürekli yapmış olsa elin alışır da.
Evet. Çok yapmayınca arada bir yapıyorum.
<laughs> Aynur'un ıslak kek gibi. Aynur'un eli alıştı artık, onu hemen 2 dakikada yapı yapı veriyor.
Evet, gözü kapalı yapıyor. <laughs> Artık rengi döndü tamamen. Biraz daha kavurup üstüne su ekleyeceğiz. Aa, birazcık döktüm. Nazar çıktı.
Soğuk su mu vereceğim?
Ilık verebilirsin. Yani soğuk olmak zorunda değil.
Çaydanlığın altında var ya. Oradan koyarız, olmaz mı?
Olur. Aha. Altını kısayım ben. Şimdi bunun üzerine 2 su bardağı su ekleyeceğiz.
Şimdi ekleyelim mi?
Hı hı.
Tamam.
Ocağı en kısa aldım.
Bu da zaten ılımıştır. Dolduruyorum bunu.
Hı hı.
Koyuyorum mu?
Aynen. Döksen.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi
Bir su bardağı daha.
tamam mı?
Tamam, bu kadar yeter.
Şimdi kaynayacak öyle mi?
Evet. Ocak en kısıktayken suyu ekledik.
Biraz karıştıralım. Çok koyu bir kıvamı olmayacak. Biraz akışkanken altını kapatacağız. Kapağını da kapatıp dinlenmeye alacağız. Dinlendikten sonra da şekil vereceğiz.
Sofra bezine falan saracağız mı onu?
Yok.
Kalsın değil mi böyle? Şimdiden süper gözüküyor. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çekti bile suyunu değil mi?
Hı hı. Bu kadar yeter bence. Sence Nesibe abla? Biraz daha karıştırayım mı?
Vallahi sen daha iyi bilirsin. Ben bunu hiç yapmadım. Kabaracaktı değil mi?
Bence bu kadar yeter.
Sonra karıştırırız.
Sonra böyle
Şuraya koyalım kaşığımızı.
altını kapatıyoruz.
Şuraya koy kaşığı.
Üstünü kapattık.
Ne kadar demlenecek?
Şimdi dinlenmedi. Biraz böyle bir iki dakika dinlensin. Sonra ben şekil vereceğim.
Tamam.
Evet. Şimdi helvamız dinlendi. Gösterelim. Ben helvaya şöyle şekil vereceğim. İki kaşıkla.
Hı. Şöyle açalım. Allah'a şükür.
Pratik oluyor böyle.
Görünüşü de süper vallahi.
Umarım tadı da güzel olmuştur.
Olmuştur, olmuştur. Hı. Şu çayın altını şuradan kısayım. Kaynıyor.
Şöyle yakından gösterelim. Like'larınızı bekliyorum artık arkadaşlar. Bakar mısınız? Süper oldu. İlaydacığımın da ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Artık aşağıda Aynur'da çay içerken devam ederiz. Bakalım Aynur ne hazırlamış. Koy onu da koy. Hah, ben bunu alayım. Bu kalanını da eşime koysun. Aşağıya indik arkadaşlar. Şöyle salatamız. Sen çayı açık koy. Birisini açık koy. Buradan ben kalkamadım. Seç, ben çayları masaya koyayım. Sen kamerayı al o tarafa. Salatanın adı neymiş bakalım Aynur.
Salatanın adı ne Şahsen?
Patlıcan salatası.
Patlıcan salatası.
Karışık, içinde bayağı bir şeyler var.
Evet, patlıcan, patates, salatalık, sarımsak, sucuk.
Sucuk mu salam mı?
Salam ha. Sucuk dediğim salam sucuk.
Yumurta var.
Yumurta var.
Haşlanmış.
Haşlanmış değil ha.
He, normal pişmiş.
Patlıcan üstüne çakıyorsun.
Buradan kaşıkları alıyorum Aynur.
Al al abla.
Bir de sarımsaklı kokuyor.
Ne sarımsaklı?
Bu canımız için.
İşte sarımsak.
He, içinde mi?
Hı. Bu sarımsak kokayım dedim yani.
Geldi kokusu.
İyi oluyor hastalıklara falan.
He, aynen, kokusu geldi.
Hasta falan hasta olmuyor yani.
Mesela abla çay kaşığı getirirsen getirme.
Çay kaşığı mı?
Getirme sana veririm, ben kullanmıyorum.
Ben
He, ben de kullanmıyorum.
İki tane Seliş'le ben kullanıyorum.
Boşuna kirlettik Aynur.
Ha?
Boşuna kirlettik.
Olsun olsun, bir şey olmaz.
Şöyle.
Sarmanız güzel oldu mu?
Sarmamız biraz daha pişmesi gerekiyormuş.
He.
Biraz da kabarmasını beklemedik. Acele ettik. Seliş acıktım dedi. Gürbüz yatıyordu aslında da. Seliş masaya getir.
Uzaklara falan verseydim. Aynen.
Ha?
Kızlara verseydim ilkin.
Ha olsun, veririm.
Senin çocuklar nerede?
Yatağı odasında, çocuk odası.
İnşallah bir şey yapmıyorlardı.
He.
Çay atayım da biraz daha.
Aynur'umun nazar değmesin.
Ben çok güzelim de o yüzden.
Şekerli. Evet, Amarat komşum benim kaynanasının hediyesi. Aynur hafta sonu yoktu.
He.
Kaynanası şekerlik almış ona. Aynur'cum da çok mutlu olmuştur herhalde buna.
Tabii ki de.
Şöyle ben alayım kamerama. Artık bizlere.
İlayda poz veriyor.
Yo, İlayda'yı çekmedim canım. Şöyle helvamız var. Poğaçamız var. Çeşit çeşit patlıcan salatamız var. Artık bizlere afiyet olsun. Seliş bir de tahin getirdi. Helvayı tahinle deneyecekmiş. Ona da bir kaşık koyarsan Seliş. Deneyelim bakalım nasıl olacak. Biz de öbür videomuzda söyleriz inşallah. Bu arada yukarıda helvanın tadına baktık. Yine süper olmuş. Tekrardan ellerine sağlık kuşum diyorum. Bana karşıdan kalp yapıyor.
Afiyet olsun.
<laughs> Herkesin ellerine sağlık. Hepimiz birer tane bir şeyler yaptık. Şöyle çay sohbeti
Bu benim. Şeker atın.
Ha, şu benim.
yapacağız.
E? Şahsen
Hem de bak.
Bu bunun. Bu da Nasibe ablanın.
Heh, bu senin.
He, onu herkese koydum çayı.
Sen bunu içmedin mi şimdi şeker karıştırıp?
Yok, bu benim. Buna bak, karıştırdım. <laughs> Dışarı koydum hatta.
Çayları karıştırdık bu arada. Aslında şöyle tripodu koysam da bizim sohbetimize siz de katılsanız diyeceğim de maalesef bizi duymuyorsunuz.
Kaşığı verin, şeker atmasız.
Bizi duyuyorsunuz, biz sizi duymuyoruz.
Verin, verin, ey verin. Yok.
Yakında bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Aynur'la olsun, İlayda'yla olsun.
Yemek yiyoruz.
Hepimiz güzel bir sohbet yapacağız inşallah. Canlı yayınımıza da bekleriz. Gününü söylerim sizlere. Şimdilik herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bizlere de afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.